RuLingGame arkadaşlar. Bugün Minecraft The Lab oynuyoruz arkadaşlar ve yanımda sürpriz bir konuk var, arkada da gördüğünüz gibi. Yanımda Furkan abi var.
Selamlar millet. Bugün İsmet'le birlikte Minecraft oynayacağız.
Sakalların çok güzelmiş Furkan abi.
Güzel mi sakallarım? Aynen. Herkes kes diyor ama kesmeyeceğim.
<laughs> Ağzın yok ama abi senin.
<laughs> Durun oğlum, ne oluyor lan?
Sakalların var, ağzın yok.
Bir dakika, müzik falan girdi. Dur şunları ayarlayayım ben. Tırstım.
<laughs> Yok abi yok, bu mini games'in müziği.
Öyle mi?
Aynen. Doktor şimdi konuşacak abi.
Ha,
Böyle farklı farklı mini games'ler çıkacak. Biz de ona oynayacağız abi.
anladım.
Ben sana anlatacağım. E nasılsın abi? İyi misin?
İyilik valla. Ee, şu an böyle bir tribe girdim. Böyle müzik çalınca <laughs> heyecanlandım.
<laughs> Domuz yarışı abi. Ee, domuz yarışı, boss savaşı ve fight çıktı abi. Gidiyoruz. Wow, başımız dönüyor abi.
Oğlum müziğe bak lan.
<laughs> Nasıl, güzel mi abi Minecraft, sevdin mi?
Evet ya, Minecraft'ı beğendim. Şu an on beş dakika önce oyunu aldım.
Evet. <laughs> Hemen video çekiyoruz.
<laughs> Şimdi de hemen e, video çekiyoruz. IsmetRG. Evet, hemen yanındayım.
Şimdi abi bak, burada envanterimizde şey olacak. Bir e, zümrüt çıkacak abi, ona sağ tıklayarak e, bizim domuzu ilerleteceğiz. Elmaya sağ tıklarsan en başa dönüyor. Mesela benim şu an en başa döndü. O yüzden şey yap abi.
Benim benim domuz hangisi ya?
Anladın? Hangisi olduğu bilinmiyor abi, sen ilerle. Sağ tarafta da işte kaçıncı olduğunu yazıyor. Ben şu an ee,
Bu zümrüt sürekli yer değiştiriyor ama.
aynen abi, işte zaten ee, şey aynen abi.
Ha, zorluk o.
Bu arada Furkan abinin kanalda açıklama kısmında var. Bakabilirsiniz. Efsane trick shotları var.
<laughs> Burada da atacağız da dur bakayım. Aa, hangi benim domuz nerede ya?
Abi boş ver sen domuzu, ilerle. Yapıyorsun değil mi?
Ha,
Elmaya sağ tıklarsan sıfırlanır abi, söyleyeyim.
aynen, tamam, fark ettim şu an onu.
Ben şu an ikinci oldum abi hatta. Hadi birinciliğe doğru ilerliyorum. Koş domuz lan. Domuz yarışı nedir ya? Hadi. Sen kaçıncısın abi?
Vallahi hiç bilmiyorum. Ben sadece elmaya bakıp şey ilerliyorum.
<laughs> Nasıl, hızlı yapabiliyor musun peki abi, zor mu oluyor?
Vallahi
Aa yes be, ikinci oldum.
ikinci mi? Ben kaçıncıymışım?
<laughs> Senin kaçıncısın abi?
Yuh. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on falan. Boş ver boş ver.
<laughs> Ee, Furkan abi.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz?
Abi şimdi bu bot savaşı. Allah bunu ben de bilmiyorum, yeni gelmiş abi.
Hadi ya.
Allah Furkan abi <laughs> işimiz zor. Ne yazıyor altta? Ee, silahı kullanarak abi diğer insanların botlarını vuracaksın.
Abi fotoğraf.
Aynen aynen. Okla abi diğer insanların botlarını vuracaksın işte. Öyle botları kırılacak. Botlarını abi okla nişan al vur. Hadi bakalım Furkan abi, trick shot bekliyoruz senden.
<laughs> Bak şerefsizler beni vuruyor hep ya.
Bak bak ya, Deadpool'a bak. Bu arada abi yerinde oyna da şey olmasın yani, kolay vurmasınlar. Hareket et.
Anladım anladım.
Ya şerefsiz beni öldürüyor Creeper.
Beni de vurdu ya.
Deadpool. Sen de git.
Abi bu botta giderken de vurması zor ya.
Aynen aynen, cidden zormuş ya.
Vurabildin mi abi hiç adam?
Yok.
<laughs>
Şimdi vuramadım. İyi, ölüyorum sürekli ya.
Aslında abi senin iyi nişan alman lazım ya.
<laughs> İyi nişan alıyorum da adam hiç. Ha, bir tane vurdum.
Helal abi, ben birinciyim şu an. İnşallah öyle devam eder. Aa Furkan abi seni gördüm. Arkandayım Furkan abi. <laughs> Lan beni kim vurdu ya?
Bak ya. Ha, bir tane vurdum evet.
Hay Allah'ım, ölüp duruyorum. Ölmeye başlayınca abi de kötü yerde doğunca ölüp duruyorsun ya.
Evet evet.
Adam önüme düştü bildiğin, kucağıma oturdu. Aa Furkan abi beni sen mi öldürdün?
Evet galiba, sanırım, bilmiyorum. <laughs>
Yazıklar olsun Furkan abi, bana ihanet ettin. Aa geber Furkan abi.
Ha,
Geber. Abi.
hayır.
Öldün mü Furkan abi sen?
Yo, başkası vurdu beni ama.
Hay Allah, şu an çok sinir oldum abi. Bir anda konsantrem dağıldı ya.
Bak ya ş- sürekli respawn atıyor.
Ya bir de kötü yerde başlayınca ölüyorsun ya. Aa Furkan abi geber. Öl Furkan abi. Aa BLoodRapper'ı öldüremedim.
Öldüremedim. Ben seni <coughs> öldüremedim.
Ah kaçıncı oldum?
Aa, ne oldu?
Aa, yine birinciyim galiba.
Birincisin ya. Yuh, ben yine ben yine sonlardayım.
<laughs> Yes be. İşte bu. Buradan da Denizcan'a selamlar. Hadi abi artık trickshot bekliyoruz senden, bak bu tam dövüş abi senin şey.
Denizcan. Gel gel şimdi kapıştırırım işte gel.
Tamam abi gel bir vs bir. Neredesin?
Alttayım bak gel.
Neredesin abi? Aha gel, gördüm seni. Gel Furkan abi gel.
Öyle mi? Ya başkası geliyor şu an.
Hadi. <laughs>
Deniz, Denizcan üzgünüm dostum. Ha yok lan, daha başlama şimdi başlamış.
Aha vurabilir. Furkan abi bana niye dalıyorsun?
Ha pardon pardon. Hani takım?
Furkan abi tamam <laughs> tamam tamam takım.
Hadi dur dur takım.
Aa, aa arkadan öldürdüler Furkan abi ya.
Aa, aynen beni de öldürdüler.
Ya bu aslında tam bir P V P değil abi ya. Bunda direkt hızlı tıklayan öldürüyor yani. Sadece kılıç var.
Evet evet, birazcık ma- mouse e, gücü burada.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Evet.
Aa parmak kası önemli abi burada. Hadi bir clean up.
Evet,
Hay öldüm ya.
bak adam bize ok atıyor. Aa, ok ok da varmış.
Aynen abi sen okla. Oo hack açmış bu. Bu hack var abi. Bilmiyorum. Aa Furkan abi bana.
<laughs> Vallahi İsmet fark etmedim ya.
Abi vallahi burada da çok iyi nişancısın ya. Okla öldürdün abi beni, tek attın ya.
Allah Allah. Dur bakayım.
Abi normalde ya abi senin çektiğine kadar, sonuna kadar çekersen bayağı uzağa gider yani.
Ne kadar uzağa gidiyor bu ok? Çok uzağa gidiyor mu? Ya ben uf, uzaktan uzaktan vurdu beni ya.
Bu kadar, ben bunda da birinciyim, hadi inşallah kazanırım.
Bir tanesinde benim birinci olmam lazım.
Ya bak şu adamda hack var abi büyük ihtimalle ya.
Aa, yine öldüm.
Kaç kişi öldürmüşsün abi, altta yazıyor yazıyordur.
Valla şu an hiç bakmıyorum. Adam öldürmeye çalışıyorum. Öl artık.
Trickshot at abi, trickshot at.
Yok artık.
<laughs> üç yüz altmış no scope.
<laughs> Her, tar- her taraftan adam vuruyor geliyor. Al işte.
Ama elim elim o kadar soğuk ki abi ya.
Benim de benim de aynen şu an
Zıplayarak vurursan abi bu arada kritik olur, onu da söyleyeyim. Bir de abi altta adamların kafası var, onları kırarsan özellik falan veriyor.
sağlam vurdu.
Aa seni gördüm Furkan abi. Dur dur kaç kaç kaç. Furkan abi öldürdüm seni, koruyorum. Kaç Furkan abi kaç. Kaç.
Kaçtım. Vurdun mu?
Allah öldürdüm abi ama ben de öldüm.
Sanırım şu an ben de öldüm.
Ya niye vuruyorsunuz bana? Bu arada gençler beni mutlu etmek ve desteklemek için videoyu beğenmeyi unutmayın.
Şu an sadece kaçıyorum. Bak adam alttan geliyor yine ya.
Beğenileriniz önemli. Abi elim çok soğuk ya.
Adam uzaktan <laughs> vuruyor bana.
Oo, bende speed var Furkan abi.
Diyor.
Arkadaşlar Furkan abi de Minecraft'ta da en zor şeyle başladı ve bunda da birinciyim be.
Lan yine birinci oldum ya.
<laughs> Furkan abi bu Wolf Team'e benzemez.
Bak sondan üçüncüyüm. Yani zamanla oturacak Wolf Team'e de beklerim.
<laughs> Oo, birinciyim Furkan abi, bana bak. Furkan abi bana bak.
Oo.
<laughs> Oh yeah. Ee, neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Evet gençler, ikinci parttan devam ediyoruz. Furkan abi yan, yanındayım bu arada.
Evet şimdi ne yapıyoruz? Yine aynı şekil.
Dın dın dın. Ee, abi şimdi başka mini gamesler gelebilir. İlla ki aynı olacak diye bir şey yok.
Anladım. Random direkt şey belirliyor yani.
Abi s- senin kolun kanamış Furkan abi.
Kolum mu kanamış?
<laughs> Evet, vurmuşlar Furkan abi seni.
Ya görün değil mi işte? Tek buldular.
<laughs>
Tek buldular. Neredeydin İsmet? Neredeydin? <laughs>
Vallahi abi oraya beni hapsettiler birinci oldum diye.
Ya. Benim
Neler çıktı abi? Ee, evet yine değişik şeyler çıktı.
yine yine bot, bot şeyi var galiba.
Aynen abi. Yine <laughs> oklu şey var.
Evet.
Hadi bakalım yürü Furkan abi. Kop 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 kop.
Hadi bakalım. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz.
<laughs>
Adana merkez patlıyor herkes.
Bu neydi abi? Ha.
Dodgeball. Ee, toplarla ilgili bir şey herhalde.
Hmm, evet. Kar topu olacakmış abi. Tamam. Kar topuyla birbirimize vuracağız herhalde Furkan abi ya.
Evet. beş
Bilmiyorum ben de tam bunu açıkçası.
bir iki üç sıfır başladı.
Aa evet evet.
Evet.
Şey ya, kar topu sağ tıklayarak adamları vuracaksın Furkan abi. Ne kadar çok vurursan ölmüyorsun bunda. Adamları vurduğun an puanın oluyor abi. Şu an Furkan abi birincisin sen.
Öyle mi?
Oha.
Öyle mi?
Furkan abi birincisin. Furkan abi sana yetişmem lazım. Furkan abi seni geçeceğim.
Hayır hayır hayır. Bu sefer benim birinci olmam lazım.
<laughs> Hayır Furkan abi olamayacaksın. Furkan abi birinciliğin düştü.
Düştü evet fark ettim şu an. Hep aynı adama vurunca aynı puan mı geliyor yoksa e, farklı adamlarda daha çok mu puan geliyor?
Fark etmez abi o da. Benim niye bu kadar az anlamadım. Ben de o kadar vuruyorum halbuki.
Ben de şu an bayağı vuruyorum. E, adamın dibindeyim hatta saydırıyorum. Allah Allah.
Selam gülen surat. Ya bu birazcık kötü bir şey ya. Hiçbir hoşuma gitmedi. Bu ne böyle ya.
Aynen bu nasıl bir mod ya?
Vur abi, vur vur vur. Şu sarılıya vur abi, sarılıya çalış.
Vuruyorum şu an kafasından falan her yerinden vuruyorum.
Çalış abi çalış. <laughs> Çalış abi, sarılıya çalış.
İkiniz de sarısı.
Aa, yok abi ben sarı. Abi ben de sarıyım evet.
<laughs> Pikachu. E, ben buna da vuruyorum. Hiç puanımız artmıyor. Lider başka.
<laughs> Kaç abi senin şu an rakam?
Oğlum benim şu an e,
Altta yazıyor ya X P yerinde.
ha yüz Total Fired mı?
Yok yok abi, en altta bak, o birazcık üstünde.
yüz altmış iki. Ha. E, şu an
Furkan abi ben sana çalışıyorum, sana ihanet ettim bu arada.
adamın dibinden saydırıyorum yine olmuyor.
<laughs> Gel abi biz birbirimize vuralım hadi.
Hala dördüncü sıradayım. Aynen oğlum biz yani öyle yaparsak belki daha kolay olur. Bak bu el.
Vallahi abi bu kötüydü.
Ah se- seni geçmişim İsmet.
<laughs> Helal olsun abi.
<laughs>
Ya tabii abi bu şimdi garip bir şeydi.
Kötü, kötü bir mod ya.
<laughs> Evet bu kötüydü Furkan abi benim geçtiğine göre. <laughs>
Yani bence de öyledir. <laughs>
Evet bot savaşı abi, bakalım ne olacak.
Ha, en gıcık uyuz oldum şimdi.
<laughs> Birinci olmuştum İlkinde, bunda kaçıncı olacağım? Buradan da Türk arkadaşlar selam yolluyorum.
Tam
Abi direkt öldüm ya.
al işte ben de öyle. Nereden geldiğini göremiyorsun ki. Burada aslında F beş ile kontrol etsen çok daha iyi. Oluyor mu burada F beş? Evet evet.
Her taraf dolu abi beş.
Ya. Heh. Lan
Katniss. Katniss.
bir saniye.
Katniss.
Tek vuruşta ölüyor mu okla yoksa e, ikinci bir vuruş mu?
Bota, bota nişan al abi, bota. Tek vuruşta bota nişan aldım mı sonuna kadar çekip ölür. Katniss. Katniss Furkan abi. Furkan abi.
Hadi be. Sallan, sallandırdım da olmadı ya.
Oo. <laughs> Sallandırdım.
Nerede dur geliyor. Lan.
Abi kendi botuma vuruyorum ya.
Haydi. Ya olmadı yine olmadı.
Ben hala bunda da birinciyim abi. İnşallah kazanırım diyorum. Adam da yes. Aa Furkan abi. Öl Furkan abi. Öldürdüm seni.
Bak hepsi bana dalıyor yine ya.
<laughs> Furkan abi seni tek bulduk. Furkan abi gel buraya. Arkana bak Furkan abi. Aha.
Al işte.
Öldüm mü abi? Ben mi öldürdüm?
Sanırım. Bir tane vurayım artık.
<laughs> Vuramadım mı abi derler.
Vurdum galiba ya. Vurmuş olmam lazım. Bak yine bana saldırıyor.
Hadi. Hadi bitsin artık ya. Ölün. Ölün. Abi.
Ne oldu?
Birinciliğim düşecek gibi ya. Of. Öl. Abi. Aha Furkan abi öldüreyim bari.
Efendim?
<laughs>
Bak beni öldürüyor ya. Al işte bu- beni vuruyorlar ya hep sürekli böyle. İsmet birincisin.
Aha yes. Furkan abi sen kolundan çok vurulmuşsun ya.
İsmet birinci.
Her kan almış böyle kolun abi her tarafa.
Ya diyorum ya tek buldular beni hep.
<laughs> Bu neydi abi? Bu, Furkan abi bunda blokları kıracaksın. T N T falan olacak abi, onunla blokları kıracaksın.
Ha, anladım. Bloklar şu eee, kahverengi olanlar mıydı?
Abi hepsi işte ya.
Anladım. Yeşil çim falan.
T N T çok işe yarar abi. T N T'leri bayağı kullan, en çok onlar işe yarıyor. Bu arada arada sırada T N T düşecek abi böyle, onları da kullan.
T N T'leri nereye e, kırıyor muyuz?
Koy abi, sağ tıkla koy T N T'lere.
Kırıyor muyuz sonra onu?
Aynen abi. Ve T N T düşüyor abi, mesela T N T'nin bitti ya. Gold blok düşecek, onlardı galiba.
Aynen.
Aynen. Gold blokları kırınca da beş tane T N T veriyor abi sana.
Öyle mi? Dur hemen kıralım o zaman.
Kazmayla kır abi bu arada. Allah patladık. Aa gold blok alma lan onu. Alma lan onu. Alma lan onu. Aldı ya. Aslında gold blok aramak burada daha mantıklı ya. Aha düştü bir tane. Oo iki tane düşmüş. Oo süper. Süper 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 süper. Patlayın lan. Patlayın bloklar, birinci olacağım.
Bulamıyorum ki ben de bulma, bulamıyorum lan bana da gelse şansı.
<laughs> Bulacağım. Aha bir tane daha. Furkan abi bak etrafa, etrafa bak. Patlayın, her taraf patladı.
Bakıyorum bakıyorum.
Oha ben uçtum.
Oha İsmet.
Uçuruyor yalnız abi seni daha.
Bayağı buldum ya ben gold block.
Evet, evet, ba- bayağı uçtu ya.
Tamam bak abi bak uçuracağım şimdi kendimi.
Son yirmi saniye.
Hayır. Hadi patlayın lan.
Hiçbir yerde yok ya. Öyle yerlere girdin ki.
<laughs> Furkan abiye bak bak patlatıyorum seni.
<laughs> Bak ya. O kadar nasıl düşürdün İsmet?
<laughs> Abi vallahi buldum bir yerden de. Bitti mi şu an?
Sanırım bitti. üç, beş, dört, üç saniye kaldı.
Aa, oha üç tane, on beş tane var şu an. Aa bitti.
Bitti ya. Of. Yine sonuncu muyum?
<laughs>
Yok, bu sefer değilim. Ortalardayım.
Evet abi ben onda da birinci oldum.
<laughs>
Galiba bitti artık. Şey mini games.
Aynen.
İşte bu. <laughs> Furkan abi el salla ona.
Ne? King İsmet. Buradan <laughs> asker uğurluyormuş gibi <laughs> otobüste.
<laughs> Aa.
Beni de Allah'ın yanına.
<laughs> Furkan abi gel. Elimi tut.
Gelmiyor ki. Bak ya.
<laughs> Ee, bitti.
Aynen bitti.
Neyse arkadaşlar, biz için teşekkürler. Furkan abinin kanalında açıklama kısmında var. Bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.